Şu anda ben sol bekin olma ihtimalinin daha yüksek olduğunu düşünüyorum kısa süre içerisinde.
Pezzella vardı Selim. Pezzella'da şu an son durum ne?
Pezzella'da, ya Pezzella Fenerbahçe'nin iki milyon euro civarında bir para önerdiği, Parma'nın dört milyon euro istediği bir oyuncu. Parma satın alma opsiyonuyla satışa da sıcak. Ee, Fenerbahçe ikinci teklifi yapmadı. Farklı adaylar da var. Yani ben sol bek adayını öğrenmeye çalışıyorum açıkçası. Çünkü ben bir sonraki transferin büyük olasılıkla sol bek olacağını düşünüyorum. Ee, ya Pezzella'ya yeni bir teklif yapılmadı ama bir kenarda duruluyor. Şartları biliniyor vesaire. Farklı bir şey, e, olursa da bakacağız.
Hı hı.
Pezzella da şu anda olumlu anlamda. Ya bu arada şimdi diyorsunuz İtalya basını işte Pezzella'yı da bitirmişti arkadaşlar. Ya onlar da bu huy var yani. Ya bakalım Pedro ile ilgili şu son iki günde bir şeyler olduysa dediğim gibi bunu sizle öğrenip paylaşacağız.
O zaman üç tane D N R'dan hediye çeki verelim mi? Şu anda iki bin üç yüz seksen iki kişiyle yayınımıza devam ediyoruz.
Tabii, kesinlikle verebiliriz.
Kanalımıza abone olup videoyu beğenip yorum kısmına abone oldum yazan iki izleyicimize D N R'dan hediye çeki ve bir izleyicimize de ay sonunda Fenerbahçe forması hediye ediyoruz. O da Jesus imzalı olacak. Selim, e, imza.
Bu kadro yenilebiliyor mu diye sormuşlar. O imzaları hallederiz, sıkıntı yok. Ee, bu kadrolar yenilebiliyor arkadaşlar. Sadece Kiev maçı için değil. Ee,
Rossi'yi çok fazla soruyorlar. Sen de görüyorsundur.
yani Rossi ile, Rossi ile ilgilenen kulüpler var ama yani ben, e, Fenerbahçe'yi tatmin edecek bir teklif gelir mi emin değilim açıkçası.
Hı hı.
Bakalım. Ee, yani Rossi ile ilgilenen kulüpler olduğunu uzun zamandır söylüyoruz ama dediğim gibi yani Fenerbahçe beş buçuk milyon euro gibi bir bonservis ödedi. Şimdi bunu satmak için en az beş buçuk milyon euroluk bir teklif gelmesi lazım.
Hı hı.
Ben böyle bir teklif gelir mi emin değilim çok fazla açıkçası.
Yedek kaleci oldukça fazla soruluyor. Altay'ın arkasında kim olur sence?
Yani yedek kaleciler için Fenerbahçe'nin gittiği oyunculara çekilen fiyatlar çok yüksek. Fenerbahçe o yüzden biraz daha bu konuda yavaşlamış durumda. İşte Gökhan Akkanlar, Tarık Çetinler, Ertuğrul'lar vesaire bu isimlerle ilgili soruşturmalar yapıldığında ki, e, düşünüldüğü gibi net ilerlemeler de yok.
Hı hı.
Hani gelen istenilen paralar yüksek. O yüzden böyle bir aday öne çıktı çok fazla diyemiyorum. Oraya bir yerli takviyesi yapılacak. Ee, bakalım.
Zembele sorularını.
Dembele yani çok yüksek maliyetli bir oyuncu. Yani bazı isimleri direkt elemek gerekiyor.
Evet.
Yani ben forvet konusunda, e, bir iki ayrılık olmadan net gelişme olur mu emin değilim ya.
Bir izleyicimizin bir şey yorumu vardı.
Yani
Hani diyor ki ön bölge çok fazla şişik değil mi?
E, tabii ki yani. Sayalım. Ya zaten burada bazı arkadaşlar var. Sadece Twitter'da şey yapabilmek için, mutlu olabilmek için takım tut düşünüyorum bazen.
Evet, buraya gelenler var.
Ee, şimdi sayalım abi. Emre Mor, Bruma, Lincoln, İrfan Can Kahveci, Pelkas, Rossi, Arda, Berisha, Samatta, Samatta, hadi Samatta'yı saymayayım on üç, Berisha, e, Serdar Dursun, e, Valencia, ondan sonra Ferdi de önde kullanılacak daha çok. E, şu an on üç saydım. Kesin unuttuğum bir iki isim daha vardır.
Hı hı.
Yani o yüzden bu yüzden ben biraz daha ayrılacak oyunculara öncelik verileceğini düşünüyorum.
Bayağı kalabalık.
Kim şu anda kritik, kim yazdırmadı kadroya kendini? Yani yazdırmadı derken yazılmadı diyelim. Ee, antrenmanlara da şimdi bunu söyleyeceğim ama teyit alamadığım bir bilgi. Burada bazen teyit alamadığımız bilgileri paylaşıyoruz. Sadece o kısmı yazıyorlar. Çok büyüyor ama yani şöyle ki mesela antrenmanlara çıkması bile tam olarak izinli değil gibi bir şey duydum. Öyle bir şey var ama bakacağız. Bugün yarın gidecek büyük ihtimal ama yine de kalması için bir uğraşı olduğunu da biliyorum. Bak kadroya yazılmamasına rağmen iş bu kadar. Rennes'le anlaşıldı her konuda, yani her şey bitti neredeyse. Ee, ya aç kendine gül kardeşim ya. Niye spam yapıyorsunuz ya?
Cidden ben hemen onlarla ilgileniyorum.
Evet evet arada şey yap. Böyle. yirmi üç milyon euro değil, yirmi milyon euronun biraz altında galiba. Bakacağız artık.
Samatta gitti mi demişler.
Samatta'ya takım aranıyor. Ciddi sıkıntılar var takım gönderme konusunda. Ee, bu Tise, şunu da söyleyeyim. Tisserand ve Gustavo Avrupa kadrosunda yok. Kadroda çok fazla düşünülmüyorlar. Bunların hepsi eyvallah.
Hı hı.
Ama bu oyuncular da kesin gittiler diyemeyiz henüz yani.
Takım yok çünkü.
Ya tak, ya Gustavo'nun dört milyonun üzerinde maaşı var, anladınız mı? Hani Fenerbahçe'ye birazcık karlı bir e, açıklama olursa, lan bak biri Nico Schulz'u yazmış. Nico Schulz'a ben bir daha bakayım ya. Daha önce Fenerbahçe'ye Dortmund başkanı önermişti bizzat. Bilmiyorum hani şu an öyle bir şey var mı da bir daha araştırayım. Bazen böyle de isim bulabiliyoruz. Gabigol'ün maliyeti çok yüksek arkadaşlar. Bir de Rossi istiyorlar. Zaten hücum oyuncusu istiyorlar. Adamlar en iyi oyuncularını size vermez yani. Biraz daha gerçekçi hedefler. Gustavo dört değil üç nokta iki. Sermet Tekin, yani sen bu konu hakkında ne biliyorsun ki?
Ya böyle kesin yazıyoruz. Yazmayın abi. Dörtün üstünde bak, kazandığı para bu yıl dördün üstünde. Bunun maç başısı vesaire ıvırı zıvırı dördün üstünde. O sürekli artıyordu. Yani Fenerbahçe'nin kasasından dört milyon euronun üzerinde para çıkıyor.
Hı hı.
Play'i anlattım. Önerilen bir oyuncu olduğu söylendi. İlgi yok dendi. De- değişiklik olursa bakarız. Ee, ben sanmıyorum. Yani baba forvet diye bir saçma sapan terim çıktı. Futbolda hiçbir yeri olmayan gene e, yani böyle terimleri kullanmamızı öneririm ama yani bir forvet transferi olsa dahi ya bunun düşünüldüğü gibi çok çok yüksek profiller olacağını çok fazla düşünmüyorum. Yani fırsat olur vesaire olur. Gün değişir ayrı konu ama e, forvet transferinde biraz zaman geçecek gibi gözüküyor. Fenerbahçe'nin hedefi e, Fenerbahçe'nin hedefi şu Arao'yu, King'i yani bir iki transferi Dinamo Kiev maçına yetiştirmekti. Onu yetiştirdiler. Ben biraz daha odan satılacak oyunculara gideceğini düşünüyorum.
Bakalım başka neler var sorulardan.
Devam. Zuba kesinlikle gündemden düştü. Firmino, yani arkadaşlar Firmino'nun toplam maaşı on bir milyon euronun üzerinde. Şimdi bu adamı cebine giren para da dört beş milyon pound yapıyordur. Bu adamı Türkiye'ye getirmeniz için oradan iyi maaş vermeniz gerekiyor. dört beş milyon pound'un üstü ne demek? beş altı milyon pound. Hadi altı milyon pound'u ikna ettin. Bu oyuncuyu Liverpool niye bonservissiz bıraksın? Bu oyuncuyu şu anda Liverpool bıraksın, Manchester City ve Real Madrid hariç dünyadaki bütün kulüpler ister. O yüzden e, bu doğru değil. Suarez doğru değil. Seferovic doğru değil.